Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ile ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Gelen son dakika haberine göre, Türkiye genelinde İngiliz mutasyonunun hızla yayılmasının vaka artışını hızlandırdığının altı çizildi. Vakaların hızla artmasına karşın ağır hasta sayısında büyük bir artış ise yaşanmaması dikkat çekti. Öte yandan, salgında Ramazan ayı içinde plato hareketi bekleniyor. İngiliz mutantının etkisi ile günlük vaka sayıları hızla artmasına karşın ağır hasta yani yoğun bakıma geçişlerin geçmiş dalgalara göre az olması, salgın gücünü mü kaybediyor, sorusunu gündeme getirdi. Hem salgının kontrolü hem de bu sorunun yatının bulunması için Türkiye kritik 2 haftaya giriyor. İngiliz mutantının etkisi ile vaka sayıları günlük %5'lik artışla hızla tırmanmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde 50 binleri geçmesi bekleniyor. Ancak bu artışa karşın yoğun bakıma başvurular daha önceki dalgalara kıyasla aynı oranda artmadı. İkinci dalga sırasında yani geçen Kasım ve Aralık aylarında ağır hasta sayısı aktif hasta içindeki ağır olanların oranı %4-5'leri bulurken şu anda binde 70 civarında. Şu andaki yoğun bakım doluluğunun yarısına yakın bölümünü normal hastalar oluşturuyor. Pandemi döneminde hastanelerden uzak duran vatandaşların son haftalarda tekrar hastaneye gitmesi bu doluluğa neden oldu. 65 yaş üstü aşılandığı için entübe olan hasta sayıları da düşük kaldı. Yoğun bakıma geçişlerin vaka sayısına paralel artış göstermemesi, virüs gücünü mü yitiriyor yoksa yeni bir Türkiye mutantı mı ortaya çıktı, sorularını beraberinde getirdi. Bu soruların cevabının ortaya çıkması için Türkiye'nin önünde iki kritik hafta bulunuyor. 2 hafta sonra da hasta sayısı, hastane ve yoğun bakım doluluk oranlarında yükselme olmaması halinde salgının gücünü yitirmeye başladığı sonucu ortaya çıkabilecek. Önümüzdeki günlerde günlük vaka sayılarının 50 bini geçmesi ancak hem alınacak önlemler hem de Ramazan ayında geçmişte olduğu gibi hayatın yavaşlaması nedeniyle plato çizmeye başlaması, daha sonra da inişe geçmesi bekleniyor. Bu süreçte aşıların da devreye girmesi ile düşüşü hızlandıracağı belirtiliyor. Filyasyon çalışmaları virüsün ev içi bulaşla yayılmada tavan yaptığını ortaya koydu. Mutant virüsün de etkisi ile bir kişi 4 kişiye hastalığı bulaştırmaya başladı. Bu da virüsün Türkiye mutantı mı oluştu sorularını gündeme getirdi. Bu yöndeki araştırmalar da devam ediyor. Son günlerde hastalığın klinik belirtilerinde de değişiklikler oldu. Hastaların büyük koronavirüs vaka sayılarında Türkiye genelinde büyük bir patlama yaşanırken, günlük 40 binlerin üzerine çıkan sayının gerçekte 200 binler seviyesinde olduğunu belirten uzmanlar, önlemlerin sıkılaştırılması gerektiğini düşünüyor.
Ramazana en az 60 bin vakayla girilebileceği uyarısında bulunan bilim insanları, önlemleri sıkılaştırmak için Ramazan'ı beklemek doğru değil. Yoğun bakımlarda doktorlar hastayı seçerek almak zorunda kalırlar. Ölüm sayısı yükselir, yorumlarında bulunuyor. Ege Üniversitesi Çocuk Enfeksiyon Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Zafer Kurugöl, vaka sayısındaki hızlı yükselişten endişeli. Bir kişinin bulaştırıcılığının en az 7 gün sürdüğünü düşünürsek, toplamda ülkemizde an itibariyle 1 milyon 400 enfekte kişi olduğunu söyleyebiliriz, diyen Profesör Doktor Kurugöl şunları söyledi. Ülkemizde vaka sayıları son günlerde 40 binlerin üzerine çıktı. 84 milyon nüfusu olan bir ülkede günlük 40 bin vaka olması insanlara pek bir şey ifade etmeyebilir ama gerçek rakamlar bunun çok üzerinde. Şimdiye kadar yapılmış araştırmalar ve son olarak 50 ülkenin verilerinin değerlendirildiği çalışma şunu net olarak gösterdi ki, gerçek vaka sayısı test ile saptanan vaka sayısından 5 ila 20 katı daha fazla. Buradan yola çıkacak olursak, ülkemizde 40 bin vaka saptandığına göre, günlük 200 bin kişi enfekte oluyor demektir. Bir kişinin bulaştırıcılığının en az 7 gün sürdüğünü göz önüne alırsak ülkemizde an itibariyle 1 milyon 400 bin enfekte kişi var demektir. Bunlardan 1 milyondan fazlası da virüsü taşıdığından habersiz aramızda dolaşıyor. AVM'ye giriyor, metroya biniyor, markete ve hastaneye gidiyor. Çünkü farkında değil. Biz buzdağının sadece üst kısmını görüyoruz. Bu nedenle insanların bu gerçeği bilerek hareket etmeleri, korunma önlemlerine çok daha sıkı sarılmaları gerekir. Aşılama son günlerde hızlandı. Bunun daha da hızlanarak devam etmesi gerekir. Önlemlerin sıkılaştırılması da şart. Önlemleri sıkılaştırmak için Ramazan'a kadar beklemenin doğru olmadığını düşünüyorum. Bu şekilde devam edersek Ramazan'a en az 60 bin vakayla gireriz. Yoğun bakımlarda doktorlar hastayı seçerek almak zorunda kalırlar. Ölüm sayısı yükselir. Bundan endişe duyuyorum. Şu anda bekleyip görülecek vakit değil, hızla hareket edilecek vakit. Türkiye'nin 18,5 milyar dolarlık Mart ayı ihracatı gerçekleştirdiğini, savunma sanayisinde önemli adımlar atıldığını belirten Soylu, Doğu Akdeniz'de ve Libya'da yapılanları hatırlattı. Türkiye'nin oluşturduğu stratejilerin, etrafındaki coğrafyayı huzura ve barışa sevk etmek için gerçekleştirdiklerinin, hayallerin ötesinde olduğunu vurgulayan Soylu, şunları kaydetti. Türkiye, 3000 dolardan 10.000 dolar kişi başına gelir seviyesine gelmiş. Eleştirebilirsiniz ama dönüp bir gece yarısı bildirisiyle bize ultimatum veremezsiniz, verdirmeyiz. Bu mesele sadece bize ait değil. Ne ihracatçımıza, ne üreticimize, ne esnafımıza, ne üniversitede yetişen gencimize, ne ilkokula yeni başlamış çocuklarımıza, ne sporcularımıza bunu yaparız. Buna müsaade etmeyiz. Bu konuda çok kararlı olduğumuzu vatandaşlarımızın bilmesini isterim.
Zihninde en ufak böyle bir şey varsa vallahi, alimallah darmadağın ederiz. Soylu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyetin, jandarmanın, sahil güvenliğin, bütün kurumların demokrasinin en güçlü parçaları olduğunu vurguladı. Darbeyle ilgili imalara, teşebbüslere tüm benlikleriyle karşı koyacaklarının altını çizen Soylu, millet rey veriyor, 50 gram oy pusulası. Verdiği reyle şunu söylüyor. Bu, benim namusumdur, bunu koru. Bunu korumayan namussuzdur, diye konuştu.
Emekli amirallerin açıklamasıyla ilgili soruşturmanın devam ettiğini belirten Soylu, CHP'ye üye olan 4, aileleriyle üye olan da yaklaşık 18 kişi var. Kimi kardeşi, kimi ablası, kimi oğlu, kimi kızı, aileleriyle beraber. O gece biz sabaha kadar uyumadık, çalıştık ve tüm irtibatlarını ortaya çıkardık. Son 30 günde kimlerle irtibat kurdukları, hangi siyasi parti yoğunluklu irtibat kurdukları çok açık ve net. İfadelerini kullandı. Soylu, en ufak bir sivil toplum örgütünün bildirisini dahi dikkate aldıklarını ifade ederek, şunları kaydetti. 104 general bir araya gelecekler ve hükümete bir çerçeve çizecekler, bir vesayet odağı oluşturmak isteyecekler, biz de diyeceğiz ki, bunda bir şey yok. Ne olacaktı? Kusura bakmayın, Türk demokrasisi, siyaseti o saf olduğu dönemden çıktı. Demokrasinin, siyasetin ve milletin dışında hiçbir şey beklemeyiniz. Bu, Türkiye'ye bir şey kazandırmaz. Rekabeti, korakor yapalım hep beraber, ne gerekiyorsa ortaya koyalım ama burada CHP bu meseleye sahip çıkıyorsa, bu meseleyi demokrasi adına savunanları küçümsüyorsa, bir oyun içinde olduğunu iddia ediyorsa bu tarihin bunlara herhangi bir ders vermediğinin en önemli delili olarak duracaktır. Açıklamanın uluslararası bağlantısının sorulduğu Soylu, bir takım tespitlerin olduğunu, 15 Temmuz'u çözdükleri gibi bunların da çözümleneceğini söyledi.
Ortahisar Belediye Meclisi Nisan ayı toplantıları devam ediyor. Gündem dışı olarak meclis gündemine gelen belediyeye kira ödeyen ancak pandemi döneminde faaliyetleri azaltılan işletmelerin 2021 yılı Ocak, Şubat ve Mart ayları ödemelerinin %50 indirimli olarak alınması yönündeki madde görüşüldü. Konu ile ilgili olarak söz alan CHP'li meclis üyesi Turgay Şahin, 6 ay yapalım demiştim. Zorluoğlu 4 ay yapalım demişti ve 4 ay yapılmıştı. 4 ay olarak burada da yapalım dedi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ramazan ayına günler kala önemli açıklamalarda bulundu. Erbaş, yaptığımız istişareler neticesinde teravih namazını camilerde değil evlerimizde kılmanın uygun olduğuna karar verdik, dedi. Erbaş, şayet bu süreçte salgının seyrine göre camilerimizde teravih namazı kılabilme imkanı olursa bunun da kararını alıp milletimizle paylaşırız, diye konuştu. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da açıkladığı gibi gerektiğinde oruçluyken aşı olmakta bir sakınca yoktur ve bu durum orucu bozmaz, uyarısında da bulundu. Deniz kenti olarak bilinen Trabzon, şehir merkezinde yapılan dolgu çalışmalarıyla denizden uzaklaşıyor.
Trabzon'un Akyazı mevkiinde geçtiğimiz yıllarda startı verilerek dolgu çalışmalarının başladığı Gülcemal Dolgu Alanı Kentsel Tasarım Projesi, aradan geçen 5 yıllık zamanda sahil şeridindeki değişimi gözler önüne serdi. Sosyal ve kültürel etkinliklerin düzenlenmesi amacıyla hazırlanan proje kapsamında 800 bin metrekarelik deniz dolgusu başlatılırken, 30 milyon liraya mal olacak proje dolgusunda tarım toprağı kullanıyor. Kentte zaman zaman tepkilere neden olan dolgu alanıyla denizden uzaklaşan Trabzon'da balık üreme alanları da tehdit altında bulunuyor. Dolguda kullanılan tarım toprağının çamur olup, karıştığı denizde balık üreme alanlarını tehdit ederken, dolgu alanının devam ettiği Ayasofya mevkiinde 20-25 yılda bir oluşan kumsal da ortaya çıktı. Deniz sularının çekilmesiyle kendini gösteren kumsala vatandaşlar ilgi gösterirken, 5 yıl arayla havadan çekilen görüntülerde Trabzon'un sahil şeridindeki değişim dikkat çekiyor. Trabzon'un Akçaabat ilçesi, Yıldızlı Mahallesi'nde sık sık yaşanan elektrik kesintileri vatandaşı mağdur etti. Yaşanan sıkıntı özellikle esnafın işlerinde aksamalara neden olurken elektronik eşyalar da zarar gördü. Konu ile alakalı açıklamalarda bulunan esnaflardan Oğuz Kaplan, işyeri sahipleri olarak mağdur olduk. İşimiz aksadı. Gelen vatandaşlara yardımcı olamadık, işlerini göremedik, dedi.
Yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle bazı vatandaşlarımız mağdur olmuş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de mağdur oldunuz mu?
Yani biz de iş yeri sahipleri olarak biz de burada yine bugün mağdur olduk. Yani işimiz aksadı. İşte gelen vatandaşlara yardımcı olamadık, işlerini göremedik. Yani işimizle alakalı bilgisayar bizim can damarımız. Onlar olmayınca tabii ki işimiz de aksıyor. Yani duyduğumuza göre yine buzdolabı, elektrik gibi kesintilerden dolayı televizyonlarında bozulanlar da var yine çevremizde. Yani bu şekilde en kısa sürede inşallah düzeltip bunu halkın hizmetine sunarlar güzel bir şekilde.
Ömer Faruk Günaydın, Yıldızlı'da esnafım. Evet vallahi bizim işimiz de elektrikli olan bir sektör ve bir sürü elektronik aletimiz var dükkanımızda. Yani bir çay yapmaya kettle'ımız bile bozulabiliyor. Daha bir hafta önce aldığım kettle'ım eski veriminde değil şu an. Yani mağduruz bu konuda. Gelip çalışma yapıyorlar ama yeterli olmadığını düşünüyorum. Zaten karşı tarafımızda trafo var. Orada çalışıyorlar arkadaşlar, sağ olsun ilgileniyorlar. Fakat mağdur oluyoruz yani bu durumdan. İşlerimiz aksıyor buralarda. Sonra makinelerimiz bozuluyor. Piyasa belli, makineler çok pahalı, alamıyoruz tekrar yenisini. Yani bu durumla bir an önce ilgilenmesini talep ediyoruz yetkililerden.
Yaşanan elektrik sıkıntıları bazı vatandaşları mağdur etmiş. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz de mağdur oldunuz mu?
Tabii ki spotlamalarımız patladı. İster istemez elektrikler gelip gitmesi bizi bayağı engelliyor. İşimiz çiçekçilik. Devamlı bizim müşterilerimiz internetten arayıp soruyorlar. Elektrik olmayınca da bu sıkıntı devamlı oluyor. Ne olması gerekiyor? Trafonun yenilenmesi veya kabloların bir şekilde giderilmesini yetkililere duyurmak isteriz yani. Başka da diyecek herhangi bir şey bulamıyorum.